Bu içinde bulunduğumuz yaz ayları aslında D vitamini almak için güzel aylar. Birkaç noktaya çok dikkat etmediğimiz için güneşten yeterince faydalanamıyoruz bence. Bundan biraz bahsedebiliriz. Bizim en sağlıklı güneşten ultraviyole B ışınları alıp D vitamini sentezleyeceğimiz zamanlar 11 ile saat 16 arasındaki periyottur. O saatlerde böyle 20-25 dakika güneş kremi sürmeden güneşin altında kaldığımızda D vitamini sentezi başlıyor. Ama sonrasında mesela yaptığımız hatalar şudur genelde. İlk hata güneş kremi sürüp güneşe çıkmaktır. O güneşten alacağımız D vitamini için güneş kremi üzerimizde olmaması lazım.
Siz günün kalanında da güneş kremi kullanmaz mısınız?
Kullanmamız lazım. Çünkü 15-20 dakika tamam D vitamini sentezledik ama sonrasında güneşe maruz kaldığımızda bu zarar vermeye başlıyor artık.
Bir bariyer gerekiyor.
Bir bariyer gerekiyor. Çünkü bu sefer güneşin ultraviyole A ışınları cildimizdeki melanositleri, cilt hücrelerini tahriş etmeye başlıyor. DNA'larında hasar vermeye başlıyor. Hem erken yaşlanma hem de kanserojen bir etki gösteriyor. Sonraki süreçte güneş kremi sürelim. Ama bir 15 dakika güneş kremsiz onu alalım. En sık yapılan hata hemen duşa gidip böyle bir keselenmektir mesela, değil mi? Hepimiz öyle yaparız. Denizden geliriz.
Evet.
İşte o keselenince hemen hızlı bir duş alınca yine o sentezlenen D vitaminleri çöp oluyor. Biraz böyle 1-2 saat bizim duş almamamız lazım. Keselenmememiz lazım. Vücut o sentezlediği D vitamini güzelce emsin. Böylelikle depolanmaya başlasın.
Bir de denizden çıkıp da hemen duş almamak gerekir gibi geliyor bana. O iyotlu tuzlu su kalsın, niye zarar veriyor ki sana?
Hı hı. Kesinlikle.
Katılıyor musunuz?
Çok doğru, kesinlikle.
Hemen denizden çıkıp duşa koşanlar var. Ben hiç anlamam onları.
Kesinlikle. Hep şey olur ya.
Ya bunun için gelmedik mi biz bu denize?
<laughs> Aynen öyle.
Niye şimdi atayım vücudumdan?
Çok doğru bir tespit.